İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Subhane rabbiyel aliyyil a'lel vehhab. Elhamdülillahi rabbil alemin. Faghfir lena varhamna ve ente hayrul gâfirin. İlahi ya Rabbel alemin. Ya Rabbel alemin. Hasıl olan sevabul hasenatı iki cihan serveri Efendimiz bugün bu güzel camimizde icra ettiğimiz Kur'an-ı Azimüşşan'ı okuduğumuz bu güzel ülkemizi koruma uğruna şehadet şerbetini içmiş tüm şühedamıza gani gani rahmet eyle. Selametun alel hadirin. Tekabbel minna ve şif merdana.
Arkadaşlar hayırlı cumalar diliyorum. Biliyorsunuz bizim Ali Bey'den önceki jandarma komutanımız Murat Bilgiç Bey kanser hastalığına yakalanmıştı. Ve bu hafta onun ölümünün seneyi devriyesi. Biz de Ulu Cami'de hatim okuttuk. Şu anda da o arkadaşımızı rahmetle, minnetle yad ediyoruz. Allah rahmet etsin. Mekanı cennet olsun. Aksaray'a güzel hizmetleri oldu. Ben bu vesileyle tekrar ailesine sabırlar diliyorum. Böyle ilimize hizmet etmiş, Aksaray'ın kalbinde yer bulmuş insanları hayırla yad etmek güzel bir gelenek. Hem de şehrimize yakışan bir gelenek. Onun için jandarma komutanımız Ali Biber Bey'e de böyle bir İnce düşünceden dolayı huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum. Cenab-ı Allah hepimize hayırlı, mutlu ve huzurlu bir ömür nasip etsin diyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.